Bakkala gidiyorum ekmek almaya. Zeytin ağaçlarını görüyorsunuz değil mi? Bak. Zeytin. Bak. Zeytin ağaçları. Kamerayı şöyle çevirelim de birazcık. Evet. Rintintin. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel kızım gel. Rintintin. Bu mahallenin bekçisi, köpeği. Rintintin. Ne oldu kızım? Ne oldu sana? Bak. Her şey var. Tavuğu var. Maması var. Mama yiyor şimdi. Tavuk yiyor. Bak. Şöyle göstereyim. Tavuk. Tavuk yiyor vallahi. Rintintin. Mama niye kızım? Hadi. Hadi mama niye? Hadi mama niye? Evet. Kediler sarmış her yeri. Ne oldu? Tımbış. Ne oldu? Ne oldu? Ela elimde bir şey yok ki geliyorsun yanımda. Allah Allah. Her yerde ağaçlarını budayanlar. Ha buraya ev yaptıranlar. Yok abi, ben burada param olsa ev yaptırmam. Ayşenur hoş geldin. Aleykümselam. Rica etsem kanalıma abone olmadıysan olabilir misin? Evet. <coughs> Gidiyoruz. Teşekkür ederim. Zeytinler böyle arkadaşlar işte. <coughs> Toplayan toplayana, toplayan toplayana zeytinleri. Tamam Ayşenur, yapacağım. Mod yapacağım seni. Toplayan toplayanlara. Hadi sana mod verdim. Vallahi Ahmet hoş geldin kardeşim. Bakkala gidiyorum abicim. Bakkala ekmek alıp geleceğim. Komşumuzun narları. Bak, güzel değil mi? Mehmet dayı kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi. Bakkala gidiyorum. Ekmek falan filan bir şeyler istiyor mu?
Yok, teşekkür ederim.
Rica ederim. Narların da güzel olmuş. Afiyetle yemenin tavsiye ediyorum.
Tabii tabii. Sana da veririm.
Vallahi İstanbul'a giderken isterim Mehmet dayı bir iki tane.
Ne zaman gidiyorsun?
Ay sonunda gideceğim muhtemelen.
İyi gel işte birkaç gün önceden o zamana kadar olur.
Tamam. Hadi Allah'a emanet. İyi akşamlar. Bak zeytin ağaçları. Burada da var narlar. Vallahi ee, öyle. Narlar güzel değil mi? Burada narlar var. Bu bakayım şöyle mandalin, portakal ya da mandalin olması lazım. Bunlar e, turunçgillerden greyfurt. Portakal değil. Şunlar mandalina. Bakın. Şunlar mandalina. Buranın mandalinası çok güzel. Bu da zeytin ağaçları. İyi akşamlar.
Diyorlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Aleykümselam. Burada da bir tane çakırımız var bizim. Dostumuz. Çakır. Çakırım. Çakırım, çakırım, çakırım. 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 Ne oldu sana? Ne oldu sana kuzum? Ha? Ne oldu sana? Gözleri mavi. Bak. Çakır. Çakırım. Çakırım benim. Hello Rin. How are you?
How are you Ririn? Enfal. Tamam. Tamam Enfal, anladım. Bekir abim nasılsın? Vallahi Bekir abim. Bakkala gidiyorum ekmek almaya ya. Benim yaş ee, kırk bir. Zeytin ağaçları toplayanlar var arkadaşlar. Şimdi bizim komşu toplamış. Zeytinler böyle daha yeşil. Böyle kararacak birazcık daha. Güneş görecek tabii ki. Toplama mevsimi başladı ama zeytinleri. Narlar, mandalina ya da portakal. Şurada da armut mu? Armut galiba. Şöyle gidelim. Bekir abi temiz de ben sevmiyorum İzmir'i ya. Çünkü burada gezilecek yer yok Bekir abi. Mesela buradan e, Gaziemir'e gitmeye kalksam, yani Seferihisar Doğanbey'den Gaziemir'e gitmeye kalksam iki saat. Ben aslen e, nereliyim? Doğma büyüme İstanbul. Bu da Bulut'um. Bulut, oğlum. Bulut, seni seveyim mi bir kere? Gel seni seveyim oğlum, gel. Bulut'um. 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 Alman kurdu. Bulut'um. Seni seveyim mi? Gel. Gel Bulut, gel. Gel oğlum, gel. Kediye bakıyor. Kediye konsantre oldu şimdi. Neresi deprem yeri? Anlamadım ki. Evet. Şu sokakta arkadaşlar bakınız. Bu sokakta ve bu sokakta çok kaza oluyor yazın. Haftada iki üç kere. Yerde zaten yavaş yazısını görüyorsunuzdur. Bak korna çaldı.
Aha, İstanbul plakalı. otuz dört H gidiyor. Bir de burada kaza oluyor. Zaten aynayı da görüyorsunuzdur. Şöyle kendimi size de göstereyim aynadan. Görebilirseniz tabii. El sallayayım size. Buralarda kaza oluyor. Hani yirmi beş otuz kilometre hızla gitmesi gereken yerde bu sokakta Allah ne verdiyse basıp gidiyorlar. Evler bu şekilde. Bakınız. Şurada uçak geçiyor bir tane. Şöyle yakınlaştırdım. Umarım görüyorsunuzdur. Tamam Bekir abim. Tamam tamam. Umarım görüyorsunuzdur. Bu beyaz bulutlar çıkartıyor ya arkadaşlar. Onun ben size anlamını da söyleyeyim. Havacılık sektöründe çalıştığım için on sekiz seneden beri şu anda ara verdik. Şirketimden dolayı. Motorlar sıcak olduğu için giren hava arka egzozundan soğuk çıkıyor. Pardon, sıcak çıkıyor. Onun için hava eksi bilmem kaç derece. Motor sürekli çalışıyor. Onun için buz tanecikleri üretiyor. Tabii ama yere düşmüyor bunlar. Havada tekrar donuyor. Hah, bu da burada da nar var. Evet. Kerem hoş geldin. Şimdi bak bir daha anlatayım. Şu uçağı görüyorsunuz. Şu ağaçtan şöyle. Bakın şurada uçak var. Arkasından beyaz bulut, e, beyaz şeyler var ya. Onlar buz tanecikleri. Motor sıcak olduğu için havada buz tanecikleri oluşuyor. Fakat yere düşmüyor. Havada tekrar donuyor. Zam geliyor, zam geliyor. Ahmet dayı da gidiyor önde. Emekli diş doktorumuz. Komşumuz bu da. Severim kendisini. Hocam merhabalar. Duymadı. Evet.
İşte arkadaşlar, millet ay sonunda giderler evlerine. İzmir'de olanlar, kışlı olan İzmir'de olanlar giderler. Şu evim yapılsaydı da gitseydim İstanbul'a. Vallahi bakalım ay sonunda gitmem lazım İstanbul'a. Uzaktan kumanda cep telefonuyla görüşmeyi sağlayamıyorum. Eski arkadaşlarımla, müdürlerimle yüz yüze görüşmeyi daha tercih ediyorum iş için. Evet. Aynen John Wayne. Eyvallah eyvallah dayım benim. Tabii ya, aynen öyle Deniz abi. Haklısın valla. İşte böyle zeytin ağaçları. Kendimi de göstereyim size. Şöyle. İstanbul'un neresi? Sefaköy. Kadıköy, Sefaköy. O aralar. O aralar. Hadi sizinle birlikte şöyle bir gece pazarına doğru bir gidelim. Birazcık daha yürüyeyim. Zam geliyor, zam geliyor. Şu da Çamur abinin teknesi, A T V'si. Aynen. Pendik'i biliyorum abicim. Doğma büyüme Kadıköylüyüm ben. İstanbul'un avucumun içi gibi her tarafını iyi bilirim. İstanbul'da doğup büyüdüm tabii. Şurası da şöyle göstereyim. Yaklaştırayım birazcık daha. Doğan Bey Gece Pazarı. Burada akşamları yazın incik boncuklar satılıyor. Tişört, mişört, terlik, mellik falan filan. Şurada da görür müsünüz bilmem. Koçtaş var. Koçtaş bugün kapalı. Aa keşke Burada da şöyle İzmir Polis Eğitim Moral Merkezi'ymiş. Ya güzel yer. Yazın bir on gün, yirmi gün iyi. Ama belirli günden sonra insanların burada contası devreleri yanıyor. Bir on gün, on beş gün idealdir. Hadi bilemedin minimum bir ay. Maksimum kırk beş gün. kırk beş günden sonra insanlar burada yazın contayı yakıyor. Tanıdım. Tanımaz mıyım? Tanıdım. Burası da market. İşte ekmeğimi alacağım buradan. Öyle. Ekmeğimi alacağım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu şöyle çekelim. Şunu da şöyle çekelim. Şurada duralım şöyle beş dakika. Vallahi ay Enfal dur. Günkay'ı tanıyorum. Günkay'a da verelim mod ya. Günkay'ı tanıyorum. Ona da mod verelim. Vallahi dayı ne olsun ya. Ekmek almaya geldim. Ha vallahi bak üzerimde sadece bu incecik maviyi biliyorum benim. Onunla birlikte geldim. Vallahi akşam canlı yayın yap yap dayı. On numara beş yıldız olur vallahi. Zam geliyor, zam geliyor. Çek Günka çek. Çek. Video çek. Her şeyi yap. Short videosu art, at. Ben İstanbul'a gideyim. Vallahi var ya İstanbul'u Üsküdar, Kadıköy, Eminönü, Taksim, Unkapanı her yerden video çekeceğim. Allah nasip kısmet ederse. Yeter ki bir sağ salim, kazasız belasız gitmeyi nail nasip eylesin. Ama en önemli şey iş. Bakalım. İnşallah. İşte arkadaşlar. Hani biraz önce söyledim ya. Şöyle. Heh. Dur bakayım. Şöyle bir gideyim.
Evet. Hava yukarısı eksi bilmem kaç olduğu için, uçağın motorları sıcak olduğu için soğuk hava motordan giriyor, sıcak havaya dönüşüyor, buz tanecikleri üretiyor. İki tane geçiyor, gördünüz değil mi? Uçak. Onun için havada bu buzlar yere düşmüyor. Donuyor tekrar. Dayı ne yapıyorsun, ne diyorsun ya? Şöyle bir canlı yayın açayım dedim ya. Can sıkıntısı. Bakkala geldim. Erkenden geldim çünkü saat kaç bilmiyorum da yediye doğru burada köpekler çok oluyor. Yazın insanlara bir şey yapmıyor da kışın böyle saldırma pozisyonuna geçiyorlar. Saldırıyorlar. Değnek meynek almadım ya. Değnek bir iki ay sonra alınır ele. Ya da önümüzdeki ayda filan değnekten bakkala gelirsin. Hava karardıkça kötü oluyor işte. Aynen. Burası böyle. Buradan arkadaşlar karşı yoldan İstanbul Kamil Koç'un İstanbul arabası gelip geçiyor. He, buradan binmeye kalksam şu e, apartmanı görüyorsunuz değil mi? Şurada bir tane apartman var. Şöyle göstereyim size. Kamil Koç'un otobüsüne oradan binmeye kalksam İstanbul bir kişi bin yüz T L. Garajlardan git, gitmeye kalksam iki buçuk saatlik yer altı yüz elli T L. Hadi e, Gaziemir'e kadar nereden baksanız bir yedi yüz T L'ye falan giderim İstanbul'a. Bakalım, bekliyoruz. Ya nasip ya kısmet. Burası yazın güzel. Bir kırk kırk beş gün insanlara iyi geliyor da ondan sonra contalar yanıyor. Tuborg gidiyor. Tuborg pazarlama anonim şirketiymiş. Şurada arkadaşlar, burada var ya çok kaza oluyor. Trafik kazası, motor kazası. Burada E D S M D S hiçbir şey yok. İnsanlar basan basana. Halbuki bunun anlamını herkes biliyor ama sürücüler uygulamıyor. Buraya geldikten sonra burada yavaşlaması lazım. Yaya geçti. Yaya varsa yayaya öncelik vermesi lazım ama maalesef yok. Tanımıyorlar. Karşıda bir tane ışık yanıyor.
Şöyle. Şurası A yüz bir. Orası da kapalı. Kışın kapanıyor. Ne zaman açılır? altı ay sonra, yedi ay sonra falan açılır. Yani Ara-, Kasım, Aralık iki oradan dördüncü ayda, beşinci ayda falan açılır. Öyle. Burası da Denizköy Market. Ekmeğimi buradan alıyorum. Sigaramı, ekmeğimi, ufak tefek ihtiyaçlarımızı. Marketin sahibi on numara beş yıldız. Harbi delikanlı bir arkadaşım, kardeşim. Severim kendisine. Böyle. Şöyle bir güneşli İzmir Seferihisar Doğan Bey'den, karşıdaki gördüğünüz gece pazarından öyle. Arkadaşlar yayını sonlandırıyorum. Kanalıma katıldığınız için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız lütfen abone olalım. Yorumlara, videolara yorum yapalım. Burada abone olanlara çok çok teşekkür ederim. Olmayanlara da teşekkür ederim. Yazan parmaklarınızdan Allah razı olsun. Beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.